Merhabalar, yeni bir videodan herkese sevgiler. Şimdi bu videonun konusu yeni keçiler aldım. Maltız keçileri Cemil abiden. Onları traktöre koyacağım. Ağıl yaptığım ağılı bugün artık faaliyete geçiriyorum. Cemil abinin ağılındayım şimdi. Traktörümle böyle geldim. Su da koydum keçilere. Dökülmüş ama içinde bir tanesi, Allah'tan şu yeni aldığım elektronikler bir şey olmamış. Biraz su gelmiş ama bir şey olmamış. Şimdi ağıldayım arkadaşlar. Cemil abinin ağılı. Bir tane böyle keçiler burada doğum yaptığında burada uyuyor. Onlara bakıyor. Burada yemlerinin olduğu yer var. Köpeğimiz var bir tane, onun yeri burası. O da içeride. Lady. Ne yapıyorsun Lady? Lady de böyle keçilere bakıyor. Ama arada muzurluk yapıyormuş. Cemil abimiz de maşallah maşallah keçileri var. Üretim yapıyor hep burada. Kendisi de orada biraz güneşte kalıyor. Konuşmak istemedi pek fazla videoda da ona çekmiyorum. Lady ile beraber. Ben de işte şimdi burada Cemil abi ağılını çok güzel yapmışsın. Tebrik ederim. Gerçekten çok güzel bir yer. Ben de böyle bir yer yapmak istiyorum. Kapatalım. Abi bunlar Maltız keçisi mi? Lady dur. Sanen. Sanen keçisiymiş. Lady dur. Lady dur. <laughs> Lady de çok seviyor oynamayı. Üstüme tırmanıyor. O burada. Bu keçilere bakıyor işte. Onların görevi bu. Bak ne güzel sistemi kurmuş Cemil abimiz. Burada onların yediği yer var. Yemek yediği yer var. Bölme bölme bir sürü yapmış. Bir tane de burada var. Bir tane diğer tarafta var. Bayağı buralara emek sarf etmiş. Işık bile yapmış. Çalışıyor mu abi ışık? Evet. Bak ışığı da çalışıyor. Ne güzel demirden yapmış. Kenarlarını böyle kapatmış. Bu şeyleri de güzel sağlam yapmış. Büyük ahşaplardan yapmış. Şimdi 3 tane keçimizi alacağız. Götüreceğim ben de yerlerini artık. Abi. Cemil abi. Cemil abiyle anlaştık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun ikimize de. Cemil abiden aldım birkaç tane. Götüreceğim şimdi yeni yerine. 3.
Gel gel lady. Ne yaptınız bakalım? Uslu uslu duruyor musunuz? Traktöre bindik. 3 kişi geldik değil mi? Arkadaşlar şuradaki boynuzlu. Vallahi Cemil abim ilk Maltız dedi. Ya ben yanlış anladım. Şimdi Saanen diyor. Sanen diyor arkadaşlar. Zaten keçi ırkları birbiriyle çiftleşir. Gerçek ırk çok az kalır da bunu yorumlara yazarsanız arkadaşlar mutlu olurum. Bunun sizce cinsi ne? Sanen dedi Cemil abim. Sanen mi acaba? Ya da ben yanlış anlamış olabilirim. Belki Maltız da olabilir. Bunların büyük ihtimalle üçü de hamile. Yeni yaptığım yeri göstereyim işte arkadaşlar size. Böyle bir yer yaptım. Eski gardıroplarından çıkan parçalar. Şunlar da hep paletler. Çöpe atılan paletler. İşçilik var. Üstü namarin diyoruz biz burada, teneke. Hiç kenarlarda arkadaşlar, bu bence bir başarı. Kenarlarda hiç sabitleyecek 5-10 ahşaplardan yok, dilme yok yani. Biz dilme diyoruz burada. Şöyle göstereyim. Keçilere astım yiyeceklerini de, zeytin çalılarını. Burada diğer çalılar var. Onları da ip bulup onları da asacağım. Buranın üzerini kapatıp hamileleri, doğum yapanları böyle ayırırım. Oda oda yapacağım. Üstünü de kapatacağım. Bu taşları, yerdeki taşları balyoz yardımıyla kıracağım. Düzelteceğim. Çünkü bunların boku CD'yi hemen yapmaya başladılar zaten. Arkadaşlar keçinin yapabildikten sonra koyunun, bu hayvanın küçük baş, büyük baş boku da para arkadaşlar. Boku da para yapabildikten sonra. Yünü de para. Derisi de para. Eti de para. Canlısı da para. Değil mi gençlik? Bakın bununla daha bana alışmadı. Gel bakalım. Gelecek mi bakalım? Hepsi benden kaçıyor zaten. Biri nereye giderse diğerleri de aynı yere gidiyor. Sürü psikolojisi. Yemeye başladılar astım çalıları. Zeytin çalılarını yiyorlar. Böyle bir yer yaptım işte arkadaşlar. Kendim yaptım. Nereye gittiniz? Nereye gittiniz, saklandınız?
Cemil abime selamlar bu videoyu izliyorsa. İşte Mera güzel arkadaşlar. Mera'yı göstereyim şimdi size. Mera güzel. Dağlık. Dağlık alandayım. Diğer videolarda da daha detaylı görürsünüz. Mera güzel. Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Herkesi üretime davet ediyorum. Devletimiz, milletimiz için. Bu yaşta artık ben de sigortalı işte. Zaten pek fazla çalışmadım da sigortalı işte çalışmak istemiyorum. Sabah kalk 8'de git. 5'te gel. Haftanın 5 ya da 6 günü. Sakal istesen uzatamazsın. Bu bir bahane tabi. İşte başladık artık üretim arkadaşlar. Şu videoyu izliyorsanız eğer bu dakikasına kadar geldiyseniz lütfen bir yorum olarak maşallah yazar mısınız arkadaşlar? Rüzgar da uçuramadı. Böyle dandik bir şey yaptım ama rüzgar bile uçuramadı arkadaşlar. Tepesinden çaktım. Hepsini paletlerden. Hatta incecik gördüğünüz şunları tutturdum. Ama yine de sağlam. Bir de dışarıdan size görüntüsünü göstereceğim. Daha sonra da bu videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şimdi herkes diyor ki sigortalı bir iş bul. Çalış. Tamam çalışalım da ben sevmiyorum. O tarz iş yapmak istemiyorum. İşte diyorum keçi yapacağım, oğlak yapacağım, daha sonra koyun falan yapacağım. İnsanlar değişik gözle bakıyor. Daha doğrusu neden onu yapıyorsun gibi. Bilmiyorum, ben bunu seviyorum arkadaşlar. Bakalım başladık hobi olarak. Bunlar çoğalır. Daha sonra bunun nasıl süt sağılır, nasıl peynir yapılır, nasıl yavru büyütülür, keçi kaç günde doğar çiftleştikten sonra. Doğum esnasında doğmadan önce keçi doğurmadan önceki belirtileri nelerdir? Bak onlar da beni dinliyor. Bir tanesi nerede orada? Daha var arkadaşlar Karaköy'de de onu getirmedim. Onları getirmedim. Koyun da var, kuzu da var. Keçi de var. Doğacak oğlaklar olacak işte. Bu arkadaşları zorla getirdim buraya bugün. Çünkü başka bir yere geldiler. Traktörün sepetine koydum. Yavaş yavaş geldik. Şimdi yeni yerine adapte olacaklar. 2-3 gün hiç dışarıya çıkarmayacağım ben bunları. Daha sonra çıkaracağım. Meramız çok güzel arkadaşlar. Burada ben bunları güdeceğim. Çobanlık yapacağım. Bir de hem içini göstereyim şimdi ağılımızın, hem de bir dıştan göstereyim. Daha sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Bana destek oluyorsunuz. Bu videoları izliyorsunuz. Ben de size hayvancılıkla, küçükbaş hayvancılıkla ilgili tecrübelerimi, yaşadığım deneyimleri sizinle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. İpten astım şuraya zeytin çalısını. Zeytini kestim. Bunlar aşısız zeytin. Şuraya suluklarını yaptım.
Buradan çıkıyoruz. Şuraya da astım. Buraya da astım. Bunların sütü falan arkadaşlar. Dağda bir sürü yabani ot var. Meramız çok güzel. Sütleri her şey çok güzel olur bunların. Buralara da astım. Sütü eti bunların güzel olur. Ağılımın dıştan görüntüsü bu. Şu kapı üzerlerini birazcık daha yükselteceğim. Çünkü iki ayağının üzerine kalkıyorlar. Zıplayabilirler bile. Eğer isteseler zıplarlar. Çıkmak isteseler. Bilmiyorum, şu alta belki bir şey yapabilirim. Dıştan görüntüsü ağılımızın. Bu ağacı aşılayacağım. Zeytin ağacını. Biraz kestim zaten, gördünüz. Arkadakini yazın küçük başlarımız burada yayılacak arkadaşlar. Buraları ayarlayacağım. İlk ağacı, kefen. Buna yaptığım masraf arkadaşlar, işte birazcık çimento aldım. Birazcık kum aldım. Onlar 900 TL tuttu. Şunlar hurda, ikinci el. Kayınpederden getirdim. Paletler Sence eniştemden. Ücretsiz. Ecem kuzenimden. Bunlar işte falan verdik. Buraya 1500-2000 en fazla masraf yapmışımdır. Yoktur bile. Böyle bir şey yaptım. Malzeme olsa daha da güzel yapardım. Mesela hiç kolonları yok arkadaşlar. Ağılımın kolonları yok. Kolonsuz yaptım. Arkadaşlar bir maşallahı hak ediyorum değil mi? Gençlere işte önerilerim arkadaşlar. Avustralya'da yaşadım yıllarca. Teknelerde çalıştım yazın turistik. Paraları çok güzel ama ben bu işten huzur buluyorum. Bu işe başladım. Üretiyoruz. Videoyu da burada kapatıyorum. İzleyen herkese teşekkürler. Beğeni yapan herkese teşekkürler. Abone olan, yorum yapan herkese teşekkürler arkadaşlar. Herkes inşallah gönlünüzde ne varsa arkadaşlar kimseyi dinlemeyin. Ne yapmak istiyorsanız onun için çabalayın. Ama çabalamaktan ziyade başlayın. Başladınız mı oluyor arkadaşlar. Görüşürüz diğer videoda.